Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem görüntüsüyle hem lezzetiyle favoriniz olacak oldukça lezzetli bir tarifim var. Tavuklu taco yapıyorum. Gelin şimdi hep birlikte yapımına geçelim. Öncelikle lavaşları hazırlıyoruz. Bunun için evinizde bulunan uygun bir aparatla lavaşları kesebilirsiniz. Ben bunun için çaydanlık kapağı kullandım. Siz de herhangi bir uygun malzeme ile lavaşları kesebilirsiniz. Kullanacağınız lavaşların sayısı yaptığınız borcama göre değişiklik gösterebilir. O yüzden herhangi bir sayı veremiyorum. Kullandığınız borcama göre ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi lavaşların hepsini hazırladım. Şimdi tavuklu harcı yapmaya başlayalım. Bunun için uygun bir tavaya 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Bir tane orta boy soğanı yemeklik doğradım ve kavuruyorum. Soğanlar yeterince kavrulduktan sonra bir tane ince doğradığım kırmızı biberi ekliyorum. 2-3 dakika kadar da biberle birlikte kavuruyorum. Biber de kavrulduktan sonra lezzet vermesi için bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağı eridikten sonra tavukları ekliyoruz. Tavukları da gösterdiğim büyüklükte keserseniz iyi olur. Fazla büyük doğramayın. Zaten daha sonra da karıştırırken eze eze karıştıracağız. Şimdi tavukları güzelce kavuruyoruz.
Tavuklar kavrulduktan sonra baharatları ekleyeceğiz. Baharat miktarlarını açıklamalar kısmında ayrıntılı olarak yazacağım. Sonrasında güzelce karıştırıyoruz. Şimdi bir kutu krema ekliyorum. Şimdi bir 5 dakika kadar kavurmaya devam edelim. Kremayı güzelce çeksin. Gördüğünüz gibi kreması da çok güzel kıvam aldı. Artık iç harcımız da hazır. Ocağı kapatabiliriz. Şimdi lavaşları doldurmaya başlıyorum. Ben lavaşların açılmaması için 2 tane su bardağı kullandım. Siz de uygun bir şeyle destekleyebilirsiniz. Bütün lavaşlar bitene kadar aynı işleme devam ediyoruz.
Lavaşlarımız hazır. Şimdi üzerlerine kaşar peyniri ekleyeceğim. Bunun için de ben 150 gram kadar kaşar peyniri kullandım. Şimdi üzerlerine kırmızı toz biber serpiyorum. Daha sonra 180 derece ısıttığım fırında üzerleri kızarıncaya kadar pişireceğim. Tavuklu taco hazır. Gerçekten o kadar lezzetli bir tarif ki mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Denedikten sonra da eminim ki favori yemeğiniz olacak. Çünkü bizim öyle. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Tarifimi beğendiyseniz bunu bana yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram bağlantım YouTube'da var. Tıklayıp hemen takibi alabilirsiniz. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.